Hocam ama o işte o dişi olan erkeği ameliyat edelim.
Abla.
Erzincan'da hobi olarak başladığı kafes kuşu yetiştiriciliğini geliştiren Emrah Öner, kiraladığı dairede dünyaca ünlü egzotik kuşları yetiştirerek yarışmalara hazırlanıyor.
Benim kuşum, benim kuşum da milli olsun ya. Hangisini abi?
Avustralya başta olmak üzere birçok farklı ülke kuşlarını alarak çeşitlendiren kuş yetiştiricisi Emrah Öner, Türkiye'nin de farklı illerinden getirdiği kuşların bakımlarını kiraladığı dairede özenle yapıyor.
Bölme.
Bir, bir buçuk yıldır e, ispinos türlerine geçiş yaptım. E, hobi maksatlı besliyorum zaten. Yarışmaları var bunların. Yarışmalara şu anda hazırlanıyoruz. İnşallah burada daha güzel e, kuşlar üretip daha güzel e, yarışmalarda sergileme yapacağız. Şu anda yaklaşık e, kırk takım e, Goldian var. E, ve burada yedi sekiz çeşit kuş türü bulunmakta. Bunlardan e, yurt dışından da bağlantılar kurarak daha farklı türlere giriş yapıyor. üç dört kere uğramak lazım. E, ben mesela e, ev kısmından ziyade buraya daha çok vakit ayırıyorum. Yani bunlar e, bir çocuk gibi bakım istiyorlar. Sabah gelip bakımı, akşam bakımı, öğle arasında gelip bakımı. Bunlarla uğraştığın sürece e, daha çok e, stres, sıkıntı atabiliyorsun. Buraya geldiğimizde her şeyi unutup bir kenara çekiliyoruz, kuşları izliyoruz, bakımlarını yapıyoruz.
Finch türü yaklaşık on iki çeşit kuş besleyen Öner, egzotik kafes kuşu yetiştiriciliğinin kendisi için büyük bir hobi olduğunu söyleyerek kendi evinden çok kuşların yanında vakit geçirdiğini söyledi. Gökkuşağı ispinozu denen rengarenk kuşlar adeta görsel şölen sunuyor.